Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gitmeden buzdolabının içini birini temizleyeceğim. Fişimi hemen çekeyim. Vallahi buzdolabımın fişini çektim arkadaşlar. Burada suyum var. Gördüğünüz gibi ilanda içine biraz sede kabartma tozu mudur nedir var işte neyse ondan sileceğim. Bir damla da sirke. Buzdolabımın içini suyumu şöyle suyu şuraya alıyorum hemen. Suyu buzdolabımın bunu özleme koyduklarımı koydum. Arkadaşlar burada cevizim var. Ekmek ufağı var. Gördüğünüz gibi bunun kaldı. Arkadaşlar bu elmayı inan ta Kurban Bayramı'ndan önce almıştım. Dediğim gibi aşağıdan getirdim. Kırmızı elma da vardı. Eşkide gösterdiydim. Dolaba koydum. 6-7 aydır köy elması olduğu için gördüğünüz gibi böyle çürümüyor. Bir iki tane de böyle kızarmış çürümüş gibi ama değil. Çok güzel. Hemen buzdolabımın buradan masanın üstünü doldurdum. Bunu da yıkayacağım. Bunu da hemen poşete doldurayım. Derin dondurucusunu da böyle kemikleri neyin alıyorum deyin karıştırdım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekil. Buzdolabının içini şimdi boşalttım. En kötü yanı da bunun üstüne böyle çıkıp fırına almak. Fırınımın içini de indirmiş değil, onu da sileyim arkadaşlar. Al. Yer olmadığı için böyle buzdolabının üstüne koyuyorum arkadaşlar. Daha öncesinde şu yukarıdaki evde bir tane de gördüğünüz gibi böylece ay uzun çiçek.
Çiçeği sandalyeye koyacaktım ama olmadı. O orada dursun. Yine bunu da alıyorum. Hemen buzdolabımın içinden, ay başım o kadar ağrıyor ki şu perdeyi sıyırayım da aydınlık olsun. Dur, daraldım. Üf, dışarıda karımız da var da. Gördüğünüz gibi çok güzel böyle buzdolabını şimdi şu an böylece hep içini boşalttım. Mutfağın üstüne koydum. Sirke suyuyla karbonat koydum. Bu da damadım Özlem nişanlılığı. Şu da küçücük prensimi de Gülcan. Gördüğünüz gibi buraya. Başım çok ağrıyor bugün gerçekten. Az çok az sıkacağım. Hemen lekesini gördüğünüz gibi alıyor. Arkadaşlar, videom yarıda kaldı. Kusura bakmayın. Burada gördüğünüz gibi ton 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 annem gibi sevdiğim geldi. Bir el salla. Hoş geldin dedik, oturdu. Heh. Kameramı yarıda kapattım. Kusura bakmayın. Buzdolabıma hemen.
Bakalım ters mi taktım. Buranın olsun diyorum da. Ha, olmuyor Sevim teyze.
Olmuyor abla.
Herkes yerini bulmayınca. Ha, o da oranınmış. Ama şu.
Olmuyor.
He?
Üstü mi oranın mı?
Bilmiyorum vallahi. Ters mi taktım dediğin gibi. Yo, bu buranın. Bu buranınki. Bir de oraya onu deneyim. Bu olmuyor. Bu önceki buzdolabının herhalde. Bundan önceki buzdolabının şeyini. Bak demin ne güzel. Heh, bu bununmuş. Gördüğünüz gibi dolabım 1, 2, 3 böylece tertemiz, tertemiz oldu. Sonra da fırını Uf, terledim bir şey geliyor. Gördüğünüz gibi buralar da böyle çamaşır suyuyla ettim burayı yap. Arkadaşlar bir buzdolabım daha var ama bunu sonra yarın da onu temizleyebilirim. Bugün yoruldum. Oo, yarım saat mi olmuş? Yoruldum. Arkadaşlar umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın diyorum. Hepinizi çok çok seviyorum. Kanalıma da abone olun. Benim gibi tontona, Hatice'ye, dünyasına, beyin fırtınasına uğrarsanız sevinirim. Hoşça kalın diyorum.